Mehmet Ağar geçen hafta benim bir dostumla, ağabeyimle bir haber göndermiş dostları vasıtasıyla. Mehmet Ağar, derin Mehmet Ağar. Ben kimsenin namahremiyetine girmem. Ama sen Zafer Aktaş'la benim çoluk çocuğuma o zulmü ettirirsen ben senin namahremine buradan Elazığ'a kadar inerim. Şimdi
Bu haber, bu haber şuydu. İzleyiciye hatırlatalım. Hatırlatarak gidelim ki böyle hiç.
Sedat Peker'in söylemediği bayanın ismini söyledim. Tolga Ağar'ın şu andaki hanımı, resmidir bu yani.
Hı.
Doğduğu çocuğa kadar söyledim. Bizim hesabımızı iyi yapsın diye söyledim ben Mehmet Ağar'a.
Peki.
Şimdi Sedat Peker marinayı açtı. Benim marinadan ilgili videom oldu. Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Ben burada Sayın Ali Yerlikaya'ya söylüyorum. Şu anda marinadan Mehmet Ağar dedi ki ben çekildim, ettim. Ben artık burada değilim. Hepsi külliyen yalandır kardeşim. Şu anda marinada Mehmet Ağar'ın adına Haluk Gözen, eski İstanbul Mali Şube Müdürü, eski Yalova Emniyet Müdürü. Yani Yalıkavak Marina'da dönen mazot kaçakçılığından, uyuşturucudan hepsi şu anda yine kontrollü Mehmet Ağar'ın ekibi orada.
Yine bu çok ciddi bir iddia. Bu arada e,
Bak isim veriyorum kardeşim, isim veriyorum.
söz konusu polis memurunun da fotoğrafına bakalım.
Şu anda yönetimde direkt Mehmet Ağar'ın adına bu adam orada. Bütün bu pis işler halen oradan oluyor. Bakın ben Ali Yerlikaya'ya sesleniyorum. Bu ülkenin namuslu bir İçişleri Bakanı'na sesleniyorum. Aksini ispat etsinler, ben kafama sıkacağım diyor. Ben diyemeyeceğim bir kelimenin, inanmadığım bir kelimenin altına girmem.
Evet, bir e, fotoğraf olacak bu arada.
Ama ben namahremine inmem. Onun hamlesine göre ben hamle yaparım.
E, yani burada Bodrum Marina'da iddianız şudur ki evet, e, eski polis e, müdürü sanıyorum ki bu.
Evet.
E, Mehmet Ağar'ın e, işlerini yapan e, yani e, deyim yerindeyse emanetçisi olan kişi ismi Haluk
Haluk Gözen.
Haluk Gözen. Evet.
Eski İstanbul Mali Şube Müdürü, Yalova Emniyet Müdürü.
Bu da çok ciddi bir iddia. Muhammed Yakut'un iddiası olarak e, gündemde duruyor. Bir kere daha söyleyelim, Muhammed Yakut'un iddiasıdır. Önemli bir iddiadır. Şimdi e, Mehmet Ağar'a bir cevap da verdiniz geçtiğimiz haftaki e, yayınlardan. E, tüm bunların, bu anlatılanların çerçevesinde e, bu işlerin elbette yani kozmetik işi ya da sınırlara giren çıkan meseleler e, Gümrük Bakanlığı'yla e, ilgili olacaktır, öyle değil mi?
Evet. Şimdi ben Hayati Yazıcı olayını anlattığım zaman bakın bu ülkede infial olması lazımken on beş gün Dilan Polat üstünden gittiler. Hayati Yazıcı'ya dedim çok dikkat edin. Karısına çok dikkat edin. Ve ben hep şunu söyledim birinci videoda. Tayyip Erdoğan hırsızına da çok iyi sahip çıkıyor. Şimdi ses kaydını vermeyin. Çünkü ben, o insan benim kardeşimdir. Hayati Yazıcı'nın eski koruma emniyet müdürü. Daha sonra kendi isteğiyle, ben tanımıyordum ama dört dörtlük namuslu bir adamdır. Emekli oldu bildiğim kadarıyla. Ben Hayati Yazıcı'ya videolarımda da söyledim. Şunu söyledim. Halası oğlunun petrolünde Mustafa Bey, Ok Meydanı'ndan Piyale Paşa'ya çıkarken sağda petrol ofisi ya da Shell.
Devam edin siz.
Ben kendisiyle görüştüğüm zaman kendi adamını getir dedim. O da dedi ki ben bu insana güveniyorum. Ahmet Kaplan.
Bu video, bu mu video?
Evet.
Hı hı.
Belge istiyorlar ya bende. Ben Ahmet Kaplan'ın bana ne söylediğini çok iyi biliyorum. Şimdi anlatacağım olayları. Ahmet Kaplan'ı İçişleri Bakanlığı'nda kadrosuyken Ahmet Kaplan'ı Siber Daire Başkan Yardımcılığına getirdiler. İki ay sonra gümrüklerden sorumlu operasyonel daire başkanlığına getirdiler. Çok kritik bir görevdir. Şimdi Dilan Polat olayında siz ne söylediniz? altı yüz elli yedi trilyon dediniz değil mi bir vergi?
Evet, altı yüz elli, altı yüz elli milyon liralık bir e, kara para aklaması.
Bakın. Şimdi ben bu videoyu da sizle yapacağım. Hepsi belgeye dayalıdır. Dilan Polat'ınkinden bin kat daha fazla. Bak bin kat diyorum, abartmıyorum ben. Bin kat. Şimdi benim çok iyi bildiğim bir konu. Akaryakıt, mazot, Ö T V'siz, madeni yağ ve gümrüklerde yapılan hayali ihracat operasyonlar. Ben videolarda hep bahsettim. Hayati Yazıcı'nın dünürüne iyi bakın. Double Tree Hilton Oteli'nin sahibidir Beyazıt'ta. Mehmet Şeker Malatyalı. Mehmet Şeker'in yeğeni kim, bacısının oğlu? FETÖ'den aranan Fikret Seçen. Hayati Yazıcı'yla ilişkisini anlattım. Diyorlar ya Muhammed Yakut boş konuşuyor.
Ondan sonra Veysel Kadayıfçıoğlu, Bilal Kadayıfçıoğlu'nu anlat. Benim bir eksiğimi bulsunlar. Bir namussuzluğumu bulsunlar. Onlar da koymazsa onlardan şerefsizi yok. Kişi kendini bilir. Ben ne yaptığımı çok iyi bilen bir adamım. Hayati Yazıcı'yla nerede, ne şekil, ne toplantı yapmışsam hepsinin belgesi bende. Bakın ben dedim ben saha savaşçısıyım. Ben hep bekliyorum onlardan bir evrak çıksın. Berat Albayrak gidiyor beni Anadolu Adliyesi'nden İsmail Uçar söylüyor ya, hani konuyu dağıtmamak için söylüyorum. Ee, para verip erişim engeli yapıyorlar. Bak yarın belki üç saat sonra bu yayını da kaldıracaklar. Sabahtan beri nasıl bir troll savaşı var bu Twitter'lardan, YouTube'lardan. Biz burada bir taraftan savaş yapıyoruz, Türkiye'den bir taraftan savaş yapıyoruz. İstanbul'u akaryakıtta Hayati Yazıcı, dünürü Veysel Kadayıfçıoğlu, Bilal Kadayıfçıoğlu parsel parsel yediler. Allah yukarıda şahitim olsun, Dilan Polat'ınkinden bin kat daha fazladır. Sofu Altınbaş'a, Alpet'e geldiğim zaman, Klas Petrollerde Mahsun Uslu'ya geldiğim zaman, Madeni Yağ'a geldiğim zaman o AK Parti milletvekilleri var bu işin içinde, fabrika sahipleri şu anda İstanbul'da. Biz bu millete bunun hepsini anlatacağız. Gözüne soka soka AK Parti'nin yaptığı bütün namussuzlukları, ülkeyi bu hale, ekonomik krize sokmasına neden olan bu iktidarı hepsini teker teker anlatacağız. Eksiksiz, firesiz ve evrak evrak. Hayati Yazıcı, E P D K Başkanı, gümrük müsteşarları, gümrük bölge müdürleri. Benim hepsiyle birebir görüşmem var. Ben dedim ki biri beni inkar etsin. Biri beni inkar etsin. Niye ifadeye çağırmıyorlar? Bunlar milletvekili de değil artık. Dokunulmazlıkları da yok. Nurettin Canikli niye bu millet konuşmuyor? on beş gündür, ben Dilan Polat'ın da avukatı değilim. on beş gündür Dilan Polat'ı gündeme getirdiler. Nurettin Canikli'nin FETÖ operasyonlarında milyarlarca yaptığı yolsuzluğu, şirketleri boşalttı. Bunlar niye konuşulmuyor? Niye konuşulmuyor? Tayyip Bey çıkıyor, Maliye Bakanı bir taraftan çıkıyor. Bak şimdi Mehmet Şimşek'e geleceğim. Para dileniyorsunuz. Alın Sofu Altınbaş'ı bir. Alın bir Mahsun Uslu'yu bakayım. Bir hafta on gün sonra akaryakıtla yapılan kaçakçılığı ben size anlattığım zaman ekonomistler, vergi müfettişleri bakalım bu işlerin nasıl altından kalkacak son on beş senenin. Bakın bu ülkede emekli maaşı yedi bin beş yüz lira. Ben Hayati Yazıcı'ya bir gün dedim ki altı ay bakanken altı ay ülkede Ö T V hırsızlığı yapılmasın. O odasında İstanbul'da Karaköy'de bulunan dördüncü kattaki odasında her ay dedim bu ülkeye bir köprü yaparsınız.
Emeklilere şu anda şu hırsızlıklar bak halen de devam ediyor. Ö T V işi. yedi bin beş yüz lira emekliye çalınan üç tane çapulcu çalıyor. Üç tane çapulcu çalıyor. Yani benim ekonomist olmama gerek yok. Mehmet Şimşek'in profesör olmasına gerek yok. Bu ülkede çalınan paralar geldiği zaman iki ay sonra bizim ekonomimiz Dubai'yi geçer. Erk Bey.